Çınar nerede kaldı? 2 saattir bekliyorum. Dur bir Çınar'ı alayım. Düt düt.
Alo abla.
Çınar nerede kaldın ya? 2 saattir.
Geldim, kapı açık değil.
Geldin mi? Tamam dur geldim.
Bir dakika.
Açtım, gel hadi.
Heh.
Parti yapacağız.
Sabahtan beri kapı açık değil.
Tamam film açalım hadi. Dur ben bize mısır getireyim.
Doğru. Ben de bir
Dolapı açayım.
şey getireceğim ben de.
Tamam mısırımızı aldım. Çınar gel sana mısır vereyim.
Dur dur ben. Verir misin?
Dur yerinde. Al. İkimizde de mısır var.
Aa, aa ben de gitti. Dur. Durur musun bir? Dur.
Tamam ben seni burada bekliyorum.
Dur bir daha. Dur mısırı. Bir dakika. Bir dakika.
Çınar istersen odaya geç, geceliğini giy.
Bir dakika. Dur odaya geçeyim ben ilk önce. Odada işimi halledeyim.
Evet giyin hadi.
Kilitlemişim de gelemiyormuşsun.
Neyse ben de bu ara telefona bakayım. Aa, kanalım 250 abone olmuş. İnşallah 400 abone olur Allah'ım. Ya kanalımı çok seviyorum. İyi ki benim kanalım var.
Geldim.
Ay ne kadar tatlı oldun Çınar. Hadi mısırlarımızı alalım.
İçecek. İçecek kola getirdim.
Tamam bana versene, benim yok.
Gitti mi?
Evet.
Bir tane. En fazla artık 3 tane alabiliyoruz. Bir tane şu an sileceğim.
Sildim.
Tamam.
Ver.
Veriyorum. Bak. Tıklıyorum. Al verdim.
Heh aldım.
Geldi mi?
Hadi geldi, hadi yiyelim. Dur ben televizyonu açayım. Ne açsak acaba?
Haberlere bakalım.
Aa,
Ha? Haberler.
bu çok güzel.
Aa öyle mi? Sınıfta kavga çıkmış, tamam mı? Kavga çıkmış.
Ay çok güzel. Evet.
Bu çok kötü bir şey. Ya ben mısırımı sevmedim. Dur. Bir dakika. Şunu alsak daha iyi.
Ben bir lavaboya gidiyorum. Çok tuvaletim geldi.
Tamam. Lütfen bir.
Arkadaşlar bu ana bakmayın. Ne. Neyse. Kanalım 400 abone olmuş. Sana göstermeliyim Çınar. Bak kanalım 400 abone olmuş.
Bak. Dur, kanal ismi ne?
Mina Hira TV.
TV. Aa! Abone oluyorum. Pam pam. Abone geldi mi?
Evet, 401 abone.
Dur. Ben bir tane bütün videolarıma abone oldum.
Çok teşekkürler arkadaşlar. Siz de abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Dur la. Dur, benim de hesap vardı. Dur onu açayım. Daha bugün kuruldu hesabım.
Adı ne?
Tavşan TV.
Tamam, hemen gireyim. Abone. Bütün videolarına da like attım.
Yeah. Bildirim geldi, dur. Bakayım. Dur bir bildirime bakayım. Aa gel açayım. Aa gelmiş.
Arkadaşlar Çınar'ın kanalına ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz.
Ne ya?
Ay bence artık şey yapalım ya.
Oh. Gece olmuş.
Gece olmuş, uyuyalım, hadi gel üste çıkalım.
Gel burada uyuyabiliriz. Ben alt katta uyuyacağım.
Aşağı katta mı?
Evet.
Tamam.
Mesela katta bir tane oda var ya. Gel.
Arkadaşlar bu ne?
Gel. Ne oldu?
Az önce buraya bir tane bir şey bıraktılar. Neyse hadi uyuyalım.
Gel bakalım.
Ya daha akşammış, biz niye uyanıyoruz ya? Neyse geri uyuyalım.
Aa, ben bayılmışım tamam. Kalkmışım ilk önce.
Sus. Çınar ne oldu sana Çınar? Hastaneye gitmeliyiz. Çınar. Çınar. Ay çok komik duruyorsun. Çınar. Ha, Çınar ölecek. Çınar hızlı olmalıyız. Çınar hızlı olmalıyız. Fırla. Hastane neredeydi ya? <laughs> Geldik. Hızlı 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 hızlı. Ya hastane nerede ya? He, hastane orada. Orada orada hızlı. Ben seni kendimi muayene ederim. Gel. Bin. Gel buraya. Ay ben geçtim. Alo doktor bey.
Ne oluyor? Ben neredeyim?
Çınar. Ya Çınar ya. Üf, uyurken düşmüşsün.
Ben düşmedim ki.
Üf Çınar ya. Hadi 12'ye gel geri.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bir dakika.
Hadi sabah olacak.
Bana şey olmuş tamam mı abla?
Hadi gel Çınar yatalım. Yataktan da bir daha düşme tamam mı?
Düşeyim.
Düşme tamam mı Çınar yataktan?
Tamam.
Ha, sabah olmuş. Şunu da kapatalım. Işığı da açalım. Ya ben onu anlamıştım. Heh, tamam.
Ben gidiyorum, görüşürüz.
Görüşürüz Çınar. İyi ki geldin bize. Ve arkadaşlar videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.